İstanbul Mobilya Fuarı, İstanbul Fuar Merkezi'nden canlı yayınlarımız devam ediyor. Marcabella'dayız, 5. Hol'deyiz, 544A'dayız. Kenan Bey'le birlikteyiz.
Teşekkür ederim. Biz Marcabella ailesi olarak fuarda 544A'da 5. holdeyiz. Üretim anlamında panel ve koltuk üretimimiz var. İki ayrı fabrikamız var. Üretimsel anlamda yoğun bir şekilde panel üretimimiz var. Koltuklarımız keza aynı. Esenyurt fabrikamızda koltuk üretimimiz var. Çerkezköy fabrikamızda da panel üretimimiz var. Fuarda 3 günlük bir fuar çizgimiz oldu. Bu aşamada gelen müşteri kitlesi Afrika kıtası ve Avrupa kıtası olmak üzere çeşitli kıtalardan insanlar geliyorlar. Bu insanlarla görüşmelerimizi yapıyoruz. Firma olarak, Marcabella ailesi olarak kendimizi tanıtıyoruz ve bu ülkelere ihracat yapmak için güzel görüşmelerimiz geçiyor. Bunun yanında da yerli müşterilerimize, bayisi olan müşterilerimize de hizmet veriyoruz. Bunları da gerekli bilgileri sunuyoruz. Yeni ürünlerimizi tanıtıyoruz. Tamamıyla standımızda 2022 yılının çıkartmış olduğumuz koltuk ve panel ürünlerimizi sergiliyoruz. Bunların dışında fuar alanına baktığımız zaman daha yoğun bir müşteri kitlesi bekliyorduk ama herhalde biraz havaların sıkıntılı olmasından burada biraz
Geçen seneye kıyasla galiba, tabii geçen sene biraz daha bir defa tek fuar alanıydı.
doğru, çok haklısınız. Geçen seneye kıyasla biraz daha az ama biz tahmin ediyorum ki Cuma, cumartesi, pazar günü iki katına çıkar gibi geliyor bana.
Hatta ilk günkü tabii bu kardan dolayı bir günde uzatıldı fuarımız.
Kar yağışının. Doğru, pazartesi gününe kadar uzatıldı. Burada müşterilerimize de sesleniyoruz. Fuar pazar günü bitmiyor. Pazartesi gününe kadar devam ediyor. Kendinizi hafta sonu gidecekmiş gibi hazırlamayın. Hafta içine kendinizi hazırlayın diyoruz.
Yurt dışında tabii ciddi bir ihracatınız olduğunu, yurt içinde de ciddi bir
Evet, doğru. Pazar payımız var. Yurt içi ve yurt dışında da ciddi anlamda ihracat ve iç piyasa anlamında ciddi bir müşteri portföyümüz var. Bunları burada ağırlayıp yine 2022 yılında da Güzel şekilde yolumuza devam etmek istiyoruz Marcabella ailesi olarak.
Geçen sene de ben aslında bir yoğunluk gördüm. Ali Bey ile iki arada bir derede geçen sene, pardon bir önceki sene röportajı almıştık.
Evet, doğru, doğru.
Bu sene kısmet sizeymiş.
Evet, banaymış.
Pazartesi akşamı saat 18'e kadar devam edecek olan fuara gelecekler için son olarak neleri söylemek istersiniz?
Fuarımıza gelin. CNR fuarımızda bütün mağazaları Marcabella ailesinde daha çok kalmak kaydıyla bütün mobilya mağazalarınızı gezmenizi rica ediyorum.
2022 koleksiyonlarını gelsinler, görsünler. Evlenemedik, mobilya alamadık demesinler.
Alamadık demesinler, onları bekliyoruz.
Bu fuarda hemen hemen her bütçeye göre
Her bütçeye uygun tabii.
mobilyalar var.
Var, doğru, doğru. Şöyle söyleyeyim, yani en alt biz Silver grubu diyoruz bize. Silver, Platinum ve Gold serisi olarak 3 grupta ürün çıkartıyoruz. Her kesime hitap etmek amacıyla yaptığımız bir isimlendirmedir bu. Silver, Gold ve Platinum diye. Herkese uygun, her insana uygun, her göze hitap eden bir Marcabella bekliyor insanları.
Çok teşekkür ederim bize vakit ayırdığınız için.